Merhabalar, ben Eden Enerji Tıbbı Türkiye'den Aysun Sezer Genç. Eden Enerji Tıbbı ismini Donna Eden'dan alıyor. E, Donna Eden, e, Amerikalı çok ünlü bir e, şifacı, eğitmen ve yazar. E, son otuz beş kırk yıl içerisinde e, Amerika'da enerji tıbbı dendiğinde ilk akla gelen isimlerden bir tanesi. E, Türkçe'ye de çevrilmiş olan Enerji Tıbbı isimli kitabın yazarı, aynı zamanda henüz Türkçe, Türkçe'ye çevrilmemiş e, Energy Medicine for Women, Energy Medicine for Kids, Energies of Love gibi kitaplarında e, yazarı. E, Donna Eden, e, Amerika'da University of Energy Medicine'in fakülte üyelerinden bir tanesi. Aynı zamanda da eşi Doktor David Feinstein ile birlikte açmış oldukları e, yaklaşık yirmi yirmi beş kişilik bir kadroya sahip e, olan, fakülte üyelerine sahip bir okulun da e, kurucusu. E, bu okulun ilk iki yılı e, Eden Enerji Tıbbını öğrendiğiniz e, bir sertifika programı. E, eğer devam etmek isterseniz üçüncü yılda klinik uygulamalar yapabiliyorsunuz. Dördüncü yılda da Eden Enerji Tıbbı uzmanları olarak bizim üzerinde çalıştığımız dokuz enerji sisteminden bir tanesi olarak olan Basic Grid üzerinde çalışmayı öğreniyorsunuz. E, bu dokuz enerji sisteminden en çok bilinenleri e, muhtemelen bu videoyu dinleyen hepinizin bildiği aura, çakra ve meridyenler gibi sistemler. E, bunun dışında üzerinde çalıştığımız altı farklı enerji sistemi daha bulunuyor Eden Enerji Tıbbında. E, kinesiyoloji, kas ve enerji testi yaparak e, sizin şikayetinize ve destek almak istediğiniz konuya, e, konuyla bağlantılı olan enerji sistemleri e, seanslar boyunca test edilerek e, dengesizliklerin tespit edilmesi ve ardından da e, farklı teknikler uygulayarak e, bunların dengelenmesi e, özetle yaptığımız şey. Ne gibi teknikler uyguluyoruz? E, enerji sistemine göre çok farklı teknikler var. Eğer meridyen sistemi üzerinde çalışıyorsak meridyen tarama, meridyeni temizleme, e, meridyendeki fazla enerjinin boşaltılmasını sağlayan akupresür noktalarının e, kullanılması. Eğer e, bağışıklık sistemi ile çalışıyorsak mesela, e, bağışıklık sisteminden sorumlu dalak meridyeninin kuvvetlendirilmesi için kullandığımız e, kuvvetlendirme akupresür noktaları e, gibi nokta uygulamaları e, aklıma ilk gelenlerden. E, bunun dışında eğer e, duygusal konular üzerinde çalışıyorsak nörovasküler noktaların e, kullanılması, e, vücudun detoksu ile ilgili çalışıyorsak lenf refleks noktalarının kullanılması, e, bu noktaların e, e, bası yoluyla, e, nokta bağlantıları yoluyla veya sadece e, üzerlerinde elin tutulması ve elin elektromanyetik enerjisinin kullanılarak bu noktaların uyarılmasını sağlayan e, bir takım teknikler. Eğer aura üzerinde çalışıyorsak auranın e, vücuda bağlı olup olmadığının kontrol edilmesi, bunu bağlayan e, şamanik bazlı bir takım teknikler, e, auranın boyutu e, ve genişliği, e, içerisinde deliklerin, yırtıkların olup olmaması, e, Tibet enerji halkaları, Kelt örgüsü denen e, yapıların e, test edilmesi ve dengelenmesi gibi farklı e, bir takım teknikler uygulayarak bu sistemler üzerinde çalışarak dengeleme yapıyoruz. Kimler Eden Enerji Tıbbından fayda görür? Aslında herkes. E, çünkü kendimize bakabildiğimiz, e, ve de, e, bedenimizin ritmiyle yaşadığımız hayatlar değil şehirlerde yaşadığımız hayatlar. Bu yüzden de eğer, e, eski enerji seviyenize, e, dinçlik ve vücut kuvvetinize, e, eski mutluluk ve neşenize sahip olmadığınızı düşünüyorsanız Eden Enerji Tıbbı tekniklerinden destek alabilirsiniz. E, bunun dışında, e, menopoz ve hamilelik döneminde, e, bu süreçleri daha rahat geçirmek için, e, eğer, e, çok sık, e, hastalanıyorsanız eğer bağışıklık sisteminizin desteklenmesi için, e, spesifik bir takım rahatsızlıklarınız varsa alerjiler, mide rahatsızlıkları gibi, e, veya M S kanser gibi, e, hastalıklarınız varsa, e, ve de bunlar için, e, tedavi görüyorsanız, e, tedavinizin yan etkilerinin azaltılması, e, kullandığınız ilaçların, e, vücudunuz ve enerji sisteminizle uyumlu hale, e, gelmesi, yan etkilerinin vücut tarafından kompanse edilebilmesinin desteklenmesi, e, gibi, e, farklı konularda destekler alabilirsiniz. E, bu konuda daha detaylı bilgi almak, e, seanslarımız ve yaptığımız uygulamalarla ilgili, e, görüşmek için, e, hem Facebook sayfamızda Eden Enerji Tıbbı Sür-, Türkiye Facebook sayfamızı takip edebilir, hem de, e, bireysel telefonumdan ve sezer alttan çizgi aysun et hotmail nokta com e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz ve sorularınızı sorabilirsiniz. Çok teşekkürler.